Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'da rank kasıyoruz arkadaşlar. Birazdan da şu yanımdaki abimle rank kasacağım. Şimdi ilk maçımıza ne oluyor? Neyse lan başlat lan. Pik. Bak usta ben proyum bak. O usta ben proyum. Lan yakışıyor mu karşı? Neyse arkadaşlar. Kanka biraz çıksın. Ya bu başlamıyor. Bu gevşek amına. Beyler bunlar sen gevşek misin ya? Neyse. Başlamıyor. Bir şuradan bir kutu açalım. Bir şey çıkmadı. Ya hadi hadi. Tamam kanka sen bir siktir. Sıralaması çok oyuncu falan filan falan. Bak biz şu an proyuz arkadaşlar, tamam mı? Usta olmamız gerekiyor. Ben efsanevi olmaya çalışıyorum. Efsanevi olursak olur. Seçili modlar diyor. Zorlu nokta, zorlu nokta. Ödeme, arabayı yok et. Ah, kırıldı be. Ya ben burada oynayak ya. Şuraya verin lan. Ben şuraya ver. Eşit. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, biz daha fazlaymışız. Arkadaşlar bu arada ben bunu editleyene kadar götüm çıkar. Maşallah. Vay delikanlı gönlüm. Arkadaşlar ben bu oyunu bu arada profesyonelim demiyorum ama proyum. Efsanevi. VS atmak isteyenler benimle VS atabilir. Adım KralSavaşYT. Bu ne oğlum? What the hell? Bu ne ama?
Eğer düşman bir asker bu mesajı ele geçirirse başka bir yazıyı okuyamazdı.
Ne bakıyorsun ama?
Çünkü çubuğun
Beyler anlamadım ben de neden silah var?
karışık kalır. Ancak mesajın gitmesi gereken orijinal çubuğun birebir
Oyun çöktü. Bir dakika ya. Benim silah rengim var.
çubuğa sarıldığında her satır doğru hizalanır ve gizli mesaj ortaya çıkar.
Hay amına koyayım, silah rengim gitmiş. Burada beyler küfür edersem yanlış anlamayın. Bu oyun küfür.
Yazı karışık görünür.
Beyler ya tabancayla oyun mu oynanır amına?
Geçirirse başka bir çubuğa sarsa bile yazıyı okuyamazdı.
Hayır yani tabancayla oyun oynayanın anasını neyse.
Karışık kalırdı. Ancak mesajın gitmesi gereken kişi de orijinal çubuğun birebir aynısı.
Salak. Yemin ederim salak. Bomba etki. Ah beyler ölsenize. Yok yok oyun şey ya. Taşak geçiyor bizi.
Ya hadi. Lan bari kaybedin anasını satayım ya. Geri çeviririz. Tek kaldı o. Salak amına. Kanka ölsene sen de be. Pro'yum derim de tabancayla iyi oynayamıyorum. O yüzden pro değilim. Ya sen de öl artık yeter ha. Adamlar bom patladı ki. Bum.
Lost that round, but it's not over yet.
Silah alacağız da. Bu çok saçma olmuş. Beyler bak. Oğlum siz niye tabancalısınız lan?
Defend the objectives.
Bismillah başla.
They have the bomb.
Nkunku, Nkunku.
Enemy.
Lan beni bir bırak. Hoppa ne oldu? Zatko. <coughs> Arkadaşlar bu arada her zaman yeni video 12 ben neyim ya? Ahtapot muyum? Örümcek. Ne bakıyorsun ya? Neyse. Lan benim silahım nerede?
Defend the objective.
Silahımı çalıyorlar lan.
Enemy in sight. Target down.
Hay benim ninemin.
Targets in sight. Enemy has dropped the bomb.
Dayı oğlu bir git ama. Yarım saattir adamın kafasına atıyorum. Oh. Ver lan. Gevşek. Bu silah ağır bir silah ama ben yine de ağır silahlarda beyler hadi seçin ya. Benim yanımda bir var mı? Kafana bomba atarım bak.
Arkadaşlar bir dakika. Evet. Arkadaşlar bir ses geldi. Ben ninem öldü amına.
Contact with enemy.
Ulan benim ninem yok ki.
Bomb has been planted. Tango down.
Öldü.
Nice work. Ready for the next round.
Hani böyle şey yapıyorlar ya, kızlar küfür eder. Sonra sen de onlara konuşma ya da bir şey dersin. E sen erkeksin, sen niye küfür ediyorsun? Ben Ram. Kendisi bana küfür ediyorsa ben ne şey yapayım? Bekleyin. Gelin lan. Babanız varsa gelin lan. Lan maç bitmiş. Maç bitmiş ama taraflar değişiyor. Ana. Ama ben seni vazgeçtim. Esneyen eşek. Türk buldum. Yaşa.
Destroy the objective. We got the bomb. Changing mag.
Böyle koşun.
Contact.
Mithat koş. Mithat, Mithat öldün ama.
Bomb acquired.
Mithat ölüyoruz. Yardım edin.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Evet. Şimdi ulti bizi açalım. Bunlar bot da bunlar tabancayla profesyonel. Şimdi biz tabanca oluyoruz ya. Bunlar 300 kişiyle bizi dalıyor. Sen niye bakıyorsun? Midat ne bak. Şu benim Midat, tamam mı? Midat. Bak.
Destroy the objective.
Oyunu doğru düzgün oyna.
We got the bomb.
Midat go.
Bismillah. Ay nineni amcanın ninen karım var ya onları. Ben Türk'üm lan. Türk'ün işi olmaz. Hoppa hadi ne oldu? Burada kimse yokmuş lan. Çık yukarı. Hı?
Targets in sight.
Şükürler olsun yarabbim. Ölüyorum.
Kaşar peyniri falan hepsini aldım.
Koş koş koş. Bismillah. Allah'ım sabır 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 ya Rabbim, bir tane kişi kaldı, onu da ben vurayım bari. Nerede lan bu? Dur. Aa, ne oldu lan gevşek. Maç bitti. Böyle arkadaşlar yani bir maç 10 dakika sürüyor. Lan maç bitmedi mi? Son mu tur? Son tur oynanıyor. Ha 6'ymış. İşte son tur oynanıyor. Midat bak sen şuradan git, bombayı alsın biri. Midat bombayı al kardeşim. Ha ben aldım bombayı. Versene bombayı. Koş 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 koş. Midat koş.
Turuncu şampuanı kullanmıyorsunuz.
Midat. Adam. Midat adam. Tabancayla. Midat yardım edin bana. Lan Midat nasıl yukarıya çıkıyoruz? Midat da hiçbir şey demiyor ya. Ha, Midat yanımda geliyor. <coughs> Midat öldürdü. La bu mu? Lan bu kim amına? Her ben çıkacaktım. La biz gidin ya. Ben çıkacağım lan. Bir tabancayla milleti öldüremedik de oyun bize bunları yaşattığı için ben de oyunlara çok güzel şeyler yaşatacağım. İkinci olmuşum ya. Benim skorumu çalmış gevşek. Ana herkes bana sakin ol. Sakin. Kendimi ben de beynim bari. Bak bir şey söyleyeyim mi? Benim videoda olduğumu görüyorlar bence. Biz yeni seviye mi atladık? Oh my god. What is that? Tekrardan oynuyorum. Oynamak istemeyenler Midat. Midat sen neden oynamıyorsun?
Beyler editi çok da yüksek yapmıyorum. Giriş yapmıyorum. Girişi yapamıyorum. Girişi inşallah yapacağım. Yani bir video yapayım diyorum. Edit yapmayı bugün öğrendim. Edit yapmayı dün değil önceki gün öğrendim. Girişleri bilmiyordum onları.
Habire eleman değiştiriyor. Akman soyma. Süt ürünleri.
Beyler yarım saattir ya hadi oğlum. Burada duruyorum, çok soğuk. Soğuk da benim bacağım aç. O. Ya hadi oğlum ya. 13 dakika mı? Çıkarım. Vedat koş aslanım koş. Vedat koş. Rastgele bunu, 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 bunu.
Babam bundan şey yapalım.
Bitti.
Eymen!
Efendim.
Gel bu kapıyı da ört de yapmasın.
Okey. Beyler. Şimdi kapatmam gerekiyor. Hemen geleceğim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.